Sevgi, acı, korku. Sevgi Ersoy, on sekiz Ağustos iki bin yirmi. Acı sinmiş tüm sebepleriyle dar kapının ardına. Kim onu görebilir ki ıssız karanlıkta? Tüm korkular yüklenmiş kapının kanatlarına, marifetleri sessizliği çağırmakta. Tiftik tiftik duygular, iç çeken anılar, dipsiz kuyunun girdabında buluştular. Putlaşan bütün anlar, korkudan, acıdan pay aldılar. Dar kapı beklemekte o ulvi dokunuşu, perdeleri yırtarak uzanacak sevgi muştusunu. Tek bir sözcük kavramalı bütün kavramları, bir bir hepsi yıkılmalı. Hatta eriyerek yoklukta yok olmalı. Sevgi tüm anlamların önündeki anlam olmalı. Dar kapının ardına sevgi yerleşmiş, hükümdardan da hükümdar. Sevgi zannedilen karanlığın göbeğinden bir güneş gibi doğar.